Merhaba arkadaşlar. Hayırlı olsun. Değil mi? Bu tarihi bir iş. Bu büyük bir iş. Sağ ol. Her şey Kozan için. Kıymetli Kozanlılar, bu tarihinizde görebileceğiniz en büyük işlerden, en büyük hizmetlerden bir tanesi. Yedigöze Barajı'ndan Kozan'a sağlıklı, kaliteli su getirme işi. Yaklaşık iki milyarı aşan bir maliyet var. Belki üç milyarı bulacak ama feda olsun. Görüyorsunuz hızla devam ediyor. Buraya kadar indi. Şimdi bütün sokaklara, bütün sokaklara gidecek. Bütün şebekeler değişecek. Nasıl ki Karataş'ta, Ceyhan'da, Yumurtalık'ta, İmamoğlu'nda dört yüz kırk bin metre asbestli boru değiştirdiysek, Kozan'da da bir metre asbestli boru bırakmayacağız. Muhtemelen dört yüz kilometre hat var içeride, merkezde. Merkeze gelinceye kadar da bir kırk elli kilometre hat var. Bizim de tahminimiz burada da üç yüz kilometrenin üstünde asbest boru çıkacak. Yani Kozan'ı da hallettikten sonra bizim dönemimizde yedi yüz sekiz yüz bin metre asbestli boru değiştirmiş olacak. Çok önem verdiğimiz bir proje. Gördüğünüz gibi hızla devam ediyor. Kaliteli bir e, iş çıkartıyor arkadaşlarımız. Hepsinin eline koluna sağlık. Biz de yakinen takip ediyoruz. Burası bittiğinde Kozan sağlıklı suya kavuşmuş olacak. Kozan'ın sağlıklı suya kavuşması da bizim sayemizde olduğu için, bana bu iş düştüğü için ben de ondan çok büyük mutluluk duyuyorum. Kozanları çok seviyorum. Kozanlara hizmet etmeye devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Var mı çatal? Gel abi gel. Al al bir tane daha al, olur mu? Öyle mi? Al kardeşim. Sen de ihtiyacın var ha. Heh.
Başkanımız seçimden önce verdiği sözlerini tuttu. İçme suları borularının değişeceğini söylemişti. Çalışmalarını devam ettiriyorlar. Her şey için teşekkür ederim Zeydan Karalar'a.
İmamoğlu'ndan sonra da Kozan'da boru değişimi başladı. Zeydan Başkanımıza teşekkür ederim.
Elinize sağlık arkadaşlar.